Herkese merhabalar. Yine yeni bir video ile beraberiz arkadaşlar. Bugün yine elimizde 55 inç 140 cm ebatında UE 55 61 70 U modeli bir televizyonumuz var. Bu televizyonumuzda ses var, görüntü yok modellerimizden bir tanesi. Şimdi arkadaşlar her zaman bu arızanın sebebi ledlerden veyahut anakartından kaynaklı çıkmadığını yer yer zaman zaman görüyoruz. Şimdi bu televizyonumuzda da birkaç ufak test yaparak televizyonumuzun arızasının neden kaynaklandığını hep beraber bulmaya çalışacağız. Basit bir iki test yöntemi var. Bu yöntemi sizler de evinizde çok basit ve rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Gelin hep beraber test işlemimize başlayalım. Şimdi öncelikle televizyonumuzun arka kapağını çıkardıktan sonra şurada görmüş olduğunuz iki adet panelimize giden görüntü cofları mevcut. Bu görüntü coflarından bir tanesini çıkartıp televizyonumuza tekrar elektriği verip açmaya çalışacağız. Eğer ki televizyonumuz yarı olarak herhangi bir tepki verir ise televizyonumuzun diğer cofu çıkarıp tekrar deneme aşamasında devamında neler göreceğiz hep beraber bakalım. Öncelikle burada bulunan sol tarafın cofunu boşa çıkartıyoruz ve televizyonumuza elektriğimizi vererek ne görüntü var onu görmeye çalışacağız. Evet, televizyonumuz şu anda açık ve sizlerin de görmüş olduğu gibi televizyonda herhangi bir tepki veyahut yarı ekran şeklinde herhangi bir görüntü yok. Şimdi diğer cofu çıkartıp çıkartmış olduğumuz cofu da yerine tekrar takarak diğer test aşamasına geçebiliriz. Evet, bu arada şöyle bir husus belirtmek istiyorum sizlere. Televizyonumuzun ledleri ve anakartı ve güç kartı tamamıyla sağlam. Bu televizyonun bu aparatlarında herhangi bir sorun yok. Şimdi diğer cofumuzu çıkarttık ve bakalım herhangi bir tepki veya görüntü var mı?
Evet, diğer cöfü da çıkarttığımız halde televizyonumuzun herhangi bir yerinde herhangi bir tepkime yok. Belki siz buradan videodan belki göremeyebilirsiniz. Şu kısımlarda hafif bir aydınlanma mevcut. Fakat panelimize herhangi bir şekilde görüntü yansıtmadığını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gelelim sorunumuzun kaynağına. Test aşamalarından geçirdik. Geçirdiğimiz halde televizyonumuzda herhangi bir tepkime olmadı. Biraz önce de söylemiş olduğum gibi burada bulunan televizyonun besleme kartı ve anakartı, aynı zamanda görüntü kartı da anakartın üzerinde. Herhangi bir şekilde televizyonun bu aparatlarında sorun yok. LED'leri tamamıyla sağlam, komple yanıyor. Herhangi bir sorun yok. Daha öncesinde bunun test aşamasını ben yapmıştım. Fakat siz seyircilerimize de bununla ilgili bilgi vermeyi kendime görev gördüm. Şimdi arkadaşlar bu televizyonumuzun sorunu panel üzerinde bulunan şu kısımlarda şöyle göstermek istiyorum. Şu kısmın altında yer alan panelin kendine ait bir görüntü devresi mevcut. Bu görüntü devresi arızalı olduğu için panelimize herhangi bir şekilde görüntü yansıtması gerçekleştirmiyor. Bunun tamirini illaki yapanlar vardır. Fakat bu tamirat uzun vadede herhangi bir işe yaramayacağı için birçok televizyoncunun da buna yanaşacağını sanmıyorum. Çünkü tamir ettirdiğiniz takdirde büyük miktarlarda cebinize zarar verecektir ve herhangi bir şekilde garantisi yoktur arkadaşlar uzun vadede kullanabilme açısından. Eğer ki böyle bir işlemi yapıp uzun vadede 2 yıl ya da 1 yıl size garanti veren arkadaşlar varsa yaptırmanızı tavsiye ederim. Onun dışında garanti vermeyen arkadaşlar olup tamamen şansınıza bırakan kişiler olursa da televizyonunuzu yaptırmanız taraftarı değilim. Çünkü dediğim gibi uzun vadede size bir kazanç sağlamayacaktır. Artı yani televizyonunuzun tamir masrafı yarı fiyatında geçme ihtimali yüksek. O yüzden yaptırmamanız ve yeni bir televizyon almanızda fayda var diye düşünüyorum.
Evet, bir panel arızasının neden kaynaklandığını test aşamasını beraber gerçekleştirdik. Panelimizin kendisinde sorun olduğunu gördükten sonra yaptırmamanız için size ufak tefek tüyoları verdim. Şimdi arkadaşlar bu tarz videolar tabii ki internet üzerinde, sosyal platformlarda çokça yer almakta. Fakat sizler de benim kanalım üzerinden bu tarz videoların devamını istiyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bu tarz sorunlar yaşayan arkadaşlar var ise de tabii ki şimdiden geçmiş olsun diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. İyi günler.